Yani üstadımız hayatında hediyeleri kabul etmemiş. Bunun çok hikmetleri var. Yani üstadımız niye hediyeleri kabul etmiyor? Hatta o zaman mesela Hutbe-i Şamiye'de hutbe veriyor ya üstadımız. Ben rahmetli Hüsnü abiden duydum. Üstad işte gidiyor hacca, herhalde hacca niyet ederek gitmiş. O zamanki şartlarda dağlardan yayan, yine kimseden bir şey almamış. Böyle üstadımız demiş, ben demiş böyle ot yiyerek demiş hayatta kaldım. O bazı otlar var ya böyle hani insan yiyebiliyor. Hani peynirlere falan katıyorlar bizim şarkta. Böyle düşün, yine hiç kimseden bir şey almamış üstad. Böyle acayip bir haslet. Üstad niye bir şey almamış kimseden? Niye hediye kabul etmemiş? Bak onun hikmetini söylüyor. Onun için bu çok mühim. Bak üstad niye hediye almamış? Buyurun. Birincisi çok mühim. Bak en mühim meseleden birisi bu. Niye? Hani soruyorlar. Mesela hediyeleşmek sünnettir, öyle değil mi? Ama bu zamanda ehli dalalet onu öyle bir suistimal ediyorlar ki. Ya bak nasılmış mesela. Buyurun birincisi.
Birincisi, ehli dalalet, ehli ilmi, ilmi vasıtayı cer etmekle ittiham ediyorlar. İlmi ve dini kendilerine medar-ı maişet yapıyorlar deyip insafsızcasına onlara hücum ediyorlar. Bunları fiilen tekzip lazımdır.
Değil mi? Hep böyle olmuyor mu? Şu hocalar var ya öyle şey yapıyor diye. Ha üstadımız hiç mi hediye almamış? Evet aldı olmuş ama mukabilini vermiş. Mutlaka mukabilini vermeden almamış. Yani o sünneti de elbette yerine getirmiş yani. Almış ama mukabilini vermiş. Evet. Bir daha onu okusana. Birincisi ehli dalalet.
Birincisi, ehli dalalet, ehli ilmi, ilmi vasıtayı cer etmekle ittiham ediyorlar. İlmi ve dini kendilerine medar-ı maişet yapıyorlar deyip insafsızcasına onlara hücum ediyorlar. Bunları fiilen tekzip lazımdır.
Ya.
İkincisi, neşr-i hak için enbiyaya ittiba etmekle mükellefiz. Kur'an-ı Hakim'de hakkı neşredenler in ecriye illa alallah, in ecriye illa alallah diyerek insanlardan istiğna göstermişler. Sure-i Yasin'de İttebi'u men la yes'elukum ecran ve hum muhtedun cümlesi meselemiz hakkında çok manidardır. Üçüncüsü, birinci sözde beyan edildiği gibi Allah namına vermek, Allah namına almak lazımdır. Halbuki ekseriya ya veren gafildir, kendi namına verer, zımni bir minnet eder. Ya alan gafildir, mümini hakikiye, mün'imi hakikiye ait şükrü, senayı zahiri esbaba verir, hata eder.
Evet Yusuf kardeşe getir. Mesela ben şeye sordum o zaman. Bu Himmet Dede var şeyde, Isparta'da.
Rahmetli Bayram abiyle de kalmış. Üstadımız da çocukken görmüş yani uzaktan böyle. Uzaktan değil, hatta arabanın diyor içindeydi öyle. Neyse. Daha sonra tabii nurları tanımış. Ben böyle sordum ya, Barla kuş uçmaz, kervan göçmez bir köy. Hani öyle tabir ederler ya, yol yok. O zaman Eğirdir'e gidiyorsun, kayıkla geçmen lazım. Yani birden üstadın bütün o havalide tanınması nasıl olmuş diye ben böyle. Nasıl insanlar birden duymuş, böyle bir zat gelmiş, kafilelerle ziyaretine gitmişler değil mi öyle bir şey? Dedi ki üstadımız hiç kimseden mukabilsiz bir hediye bir şey almadığı için ondan sonra insanlar arasında çabuk duyulmuş. Herkes hayret ediyor. Yahu Barla'ya bir hoca gelmiş. Evet. Hiç kimseden bir şey almıyor. Yapma ya <laughs> deyip insanlar hayretle bu nasıl bir hocadır diye öyle meraklarından gitmişler. Giden tabii üstadın o fazileti, o şeyi karşısında ona talebe olmuş yani elhamdülillah. Evet buyurun.
Dördüncüsü, tevekkül, kanaat, iktisat öyle bir hazine ve bir servettir ki hiçbir şey ile değişilmez. İnsanlardan aks mal edip o tükenmez hazine ve defineleri kapatmak istemem. Rezzak-ı Zülcelal'e yüz binle şükrediyorum ki küçüklüğümden beri beni minnet ve zillet altına girmeye mecbur etmemiş, onun keremine istinaden baki ömrümü de o kaideyle geçirilmesini rahmetinden niyaz ediyorum. Beşincisi, bir iki senedir çok emareler ve tecrübelerle katı kanaatim oldu ki halkların malını, hususan zenginlerin ve memurların hediyelerini almaya mezun değilim. Bazıları bana dokunuyor, belki dokunduruluyor, yedirilmiyor. Bazen bana zararlı bir surete çevriliyor. Demek gayrın malını almamaya manen bir emirdir ve almaktan bir nehidir. Hem bende bir tevahhuş var. Herkesi her vakit kabul edemiyorum. Halkın hediyesini kabul etmek, onların hatırını sahip istemediğim vakitte onları kabul etmek lazım geliyor. O da hoşuma gitmiyor. Hem tasannu ve temellükten beni kurtaran bir parça kuru ekmek yemek ve yüz yamalı bir libası giymek bana daha hoş geliyor. Gayrın en âlâ baklavasını yemek, en murassa libasını giymek ve onların hatırını saymaya mecbur olmak bana hoş geliyor. Altıncısı ve istigna sebebinin en mühimmi, mezhebimizce en muteber olan İbn Hacer diyor ki, salahat niyetiyle sana verilen bir şey salih olmazsan kabul etmek haramdır. İşte şu zamanın insanları hırs ve tamah yüzünden küçük bir hediyesini pek pahalı satıyorlar. Benim gibi günahkar bir biçareyi salih veya veli tasavvur ederek sonra bir ekmek veriyorlar. Eğer haşa ben kendimi salih bilsem o alameti gururdur. Salahatın ademine delildir. Eğer kendimi salih bilmezsem o malı kabul etmek caiz değildir. Hem ahirete Hem ahirete müteveccih amale mukabil sadaka ve hediyeyi almak ahiretin baki meyvelerini dünyada fani bir surette yemek demektir. El Baki huvel Baki Said Nursi radıyallahu anh.
Ya.